Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber part 2 çekeceğiz. Yani bu şey asa modunda. Evimizi yapıyorduk en son ama Ömer sen niye kum koydun?
Çünkü yukarıya çıkmam lazım.
Hem kır bunları şimdi.
En son burada kalmıştı.
Ve bitti. Evimiz hazır. Güzel oldu mu sence?
Kapıyı nasıl yapacağız?
Kapıyı buraya kıracağım.
Öyle.
Ve oldu. Evimiz hazır.
Patlattığım, yani patlattığım yerlerde yok.
Kimin patlattı?
Kendi.
Bunu buraya Ömer. Senin kaç tane yünün var?
Sıfır.
Tamam sen git yün al.
Ya nereden bulayım?
Koyun öldür.
Koyun yok.
Sen bulursun. Sen kralsın.
Evet öyle. Adım da Avit Kırasa. Nasıl oldu?
You are king.
Hı?
You are king. Yani sen kralsın.
Adım da zaten şey. Avit Kırasa ama.
Evet.
Normalde adımı başka bir şey koyacaktım. Ne koyacaktım? Yani
Arkadaşlar size şimdiden söyleyeyim. Ömer adı yan böyle neden Avut Kuasar diye soranlar için şey
diyecektim ki. Sıfır.
biz yani Ömer adını yapmaya çalıştık düzgün. Yani oraya Ömer Kral falan yazacaktık.
Oturum açıyorduk.
Evet, oturum açıyorduk. Sonra Ömer'in adı olmadı işte. Ömer de ben gittiğimde kafasına göre bir şey yapmış. Değil mi Ömer?
Avit Kırasa yok. Beğendiğim de bu oldu zaten.
Yaptım mı? Sadece iki tane yatak kaldı.
Sen koyun buldun mu?
Hayır. Ve evimiz hazır. Arkadaşlar ben az bir yere gidiyorum. Çeksene koltuğu Ömer. Arkadaşlar ben az bir yere gidiyorum. Ömer sen de arkadaşlarla konuş. Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar Talha gitti şu an. Ben de hala koyun arıyorum. İnşallah bulurum diyorum. Allah izin verirse bulacağım. Şöyle arıyorum hala. Ara, ara, ara. Arıyorum hala. Evet arkadaşlar, koyun buldum. Kesiyorum şu an. 6 tane bulmam lazım. Yani 6 tane şey bulmam lazım. 6 tane yün işte. Anladınız siz.
Evet arkadaşlar, 6 tane yün buldum bile. Gerçekten çok hızlı buldum. Çünkü biraz koyun buldum. Koyun mekanına geldim. İskelet var. Öl iskelet. İskelet. Senin demir kılıcın var. İki yap. Ne kadar iyi. Evet, zombiler yanmaya başladı. Talha da orada. Şu an olmadığı için. Böyle boş boş bakıyor. Evimize bir tane kapı lazım ama yok şu. Sandık yapmış Talha. Şöyle demirimi falan. Creeper patladı. Hayır. Bunların hepsini nasıl alacağım? Talha çok kızacak. Hayır ya. Olamaz bu dostum ya. Talha. Creeper patladı.
Arkadaşlar geldim. Ne oldu?
Creeper patladı.
Evimiz mi patladı?
Evet.
Ah be. Bir daha yapacağız. Sorun yok.
Ben yokken yatak bulmuştum ama bir tane. 6 tane yün buldum sanmıştım ama bir tane bulmuşum. Yün 3 tane buldum.
Ya bu evi bir daha nasıl yapacağız ki Ömer?
Ben yaptım şu an.
Ama şu eşyalar işte ağlam. Envanterime direkt sığdı.
Envanterin bayağı bir boş muydu senin?
Hayır.
Ben bana bile sığmadı.
Ne?
Benim envantere bile sığmadı. Almaya çalıştım onları ama sığmadı işte.
Bana direkt sığdı. Şuraya kapı için yer açmalıyız. He, benim yüzümden mi patladı?
Neden senin yüzünden hiçbir şey olmadı?
Hayır hayır.
Creeper geldi. Creeper.
Benim yüzümden patladı derken hani ben burada AFK duruyordum ya.
O yüzden niye patlasın ki?
Creeper geldi de beni görüp patladı mı?
Evet.
Hı, tamam ben de.
Öyle oldu.
Yoksa seni mi gördü direkt patladı?
Ben sandıklara bakıyorum bence.
Kanka ev tamir oldu bile.
Bekle. Ben bir şey yaptım. Onu aldın mı? Ne yapmıştım?
Neyi?
13 tane odun.
Aldım.
Tamam ver onu.
Dur sandığa koyuyorum her şeyi ben.
Ya kardeşim sen bana onu ver. Ver bana onu.
Ben koydum bile. Bu arada sen bana 11 tane verdin, 13 değil.
Tamam.
Sen oraya şey koysana. Sana gel. Sen almaya çalıştıklarını.
Almadım ki ben hiçbir şey.
Hani almaya çalıştım dedin ya.
Doluydu benim elim.
Ay siyah yatak mı yaptın?
Artık kapımız var.
Tam kapıyı da koy da artık bizi canavarlar öldürmesin.
3 tane yapmışım.
Ömer baksana. Zaten bir tane yapınca 3 tane geliyor. Şuna da envanterinde değil de bir sandığa koy. Baksana benim envanterim bomboş. Sadece kılıçlar, bir tane de asam var. Koy kapıyı.
Koyuyorum bekle. Vallahi çok güzel oynuyoruz. Biz piroyuz buraya.
Ben birazcık yün alayım. Ay yün demişim şey.
Gün mü?
Kum.
Gün alayım derken.
Yani kum cream.
Demir kürek tek atıyor. Kumu ne yapacaksın kumu?
Yeter. Kanka şey yapacağım. Cam.
Cam kumdan yapılmıyor.
Kum camdan yap. Ay cam kumdan yap.
Beynim yandı.
Yani
Efe bana demişti ki.
kumu eritince cam oluyor.
Efe bana demişti ki. Söyleyemedim.
Kömürün var mı?
Söylemedim çünkü ev patladı.
Kömürün var. Yine mi?
Evet, neyse.
Kömürün var mı?
Valla çok güzel yere denk geldim çünkü kömür buldum. İstersen gel benimle beraber kaz.
Alsana.
Evin önündeyim zaten. Tamam kapatma daha.
Sen içeride misin?
Evet.
Ana ben seni görmedim.
Ben burada çelik topluyorum.
Tamam. Sen gelirsin.
Orada ben bir tane yatak yapabildim.
Çık hadi yukarı. Blok atayım mı?
Yok, bende var.
Efe'nin yaptığı bir ev var. Blok israfı net. Net blok israfı yani.
Yok beni israf etme. Yoksa çok kötü olur. Ben bir kere israf ettim, çok kötü oldu.
Kömür koysana sandığa. Ay sandık demişim şeye. Lan oraya niye kırıyorsun?
Çimen olmasın diye. Tahta yapacağım. Bu arada sadece bir tane yatak var. Nöbet tutak.
Bir şey olmaz ya.
Bence sırasını nöbet tutup. Tamam mı?
Hayır.
Ben de nöbet tutalım. Ben öyle diyorum.
Ne?
Ben de nöbet tutalım diyorum.
Neyse tamam. İyi de nöbet tutarak ne yapacağız?
Yatarım tutalım.
Direkt evde böyle oturalım. Kanka ya ben uğraşamam. Direkt kendime ben yatak yaparım. O siyah yatak benim olsa olur mu?
Olur ama sen de bana yatak yapacaksın.
Ona gidiyorum zaten. Seninki de sarı olacak he.
Neden?
Çünkü sarı çiçek buldum.
Çiçekler mi yapılıyordu?
Hayır, çiçeği boya yapacağım. Yatağı boyayacağım olmadı. Yün kardeş bana bir tavuk versene <laughs> diyecektim. Tavuk kardeş bana birazcık yün versene.
Nasıl versin?
Ben nereden bileyim, yumurtlasın. <laughs>
Yumurtlayınca yün mü veriliyor?
Ben nereden bileyim?
İyi düştü. İyi düştü.
Ney?
Ben yere düştüm. Tavuk kardeş yumurta ver.
Buradayım ben, buradayım.
Ya böyle kal.
Arkadaşlar ben hiç bulamıyorum.
Aa, en sevdiğim tüccar. Bakayım ne takası. Ama ben niye tükürüyorum? Takas.
Lamaya mı vurdun?
You.
Takasçıya mı vurdun?
Evet.
O zaman tükürürler tabii.
Tavuk minicik şey.
Arkadaşlar şurayı bombalayacağım.
Neden?
İşte. Ama bombaladığım yer su.
Tamam, soğusun da ev olmasın. Yoksa o hain İsraillere benzeriz.
Ya ben ne yapacaktım? Ben ne?
Söylediğimi duydun mu sen?
Ne?
Sen söylediğimi duydun mu?
Ya oğlum.
Arkadaşlar şimdi yün arıyoruz. Yani koyun. Na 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 na.
Kömür buldum, kömür.
Tamam al.
Alıyorum ve bu kömürü devam ediyorum. Hemen.
Arkadaşlar ben az video durduruyorum. Birazcık şey bulayım. Koyun. Dur dur.
He?
Arkadaşlar burada iki tane buldum. Ha üç. Üçünden çıktı.
Tamam, Miyun gibi Thanos.
O kim demiyor.
333 da.
Ha doğru.
Hangisi?
222.
Ne alaka?
<laughs>
Ama 222 biraz dürüst.
Tamam.
Evet.
Beni yanına ışınla.
Neden?
Çünkü ben 3 tane koyun buldum. Ve ben
Oyun buldun sen. Oyun. Daha kendin
lava atladım.
kill yazsaydın ya slash kill.
Buraları kim? Uğraşamam bile.
Ben slash kill yazacağım ve geleceğim. Kill.
Slash il yazmıştım ben bir kere.
İl. İl. İl ne demek?
İl miskin.
Miskin ne alaka?
Ben her şeyi miskine bağlayabilirim.
Adam kediden başka bir şey demiyor.
Ne dedim duydun mu? Ben her şeyi miskine bağlayabilirim.
Aha anladım, ben bir yere geleceğim.
Seni bile. Ömer bak, bu da senin yatağın.
Tamam sen koy.
Koydum bile. Hemen Ömer'i uyutayım ve kendim de uyuyayım. Hemen. Ömer zaten sarı arkadaşlar. Ömer sarı yatak çok iyi olmuş. Ömer zaten sarı. Neyse. Şimdi uyandık. Ve Ömer benim yatağımda, ben onun yatağındayım. Neden? Arkadaşlar şimdi burada koydum. Ve burada Ömer yine benim yatağımın içine gitmiş. Ben dışarı çıkıyorum. Creeper olmadığını umuyorum. Ömer ben niye sence sana sarı rengi verdim? Ömer gelmedi. Bekle. Ömer, ben sence niye sana sarı rengi verdim?
Koydum. Neden?
Çünkü sen de sarısın. Yatakla kovulmuş oluyorsun.
Sen de kamufle oluyorsun.
Yok. Ama evet ben de siyahım.
Adamın neyin yendi?
<laughs> Cidden he. Ne?
Benim bir sürü bakayım vardı. Bir bu bakayı.
Arkadaşlar sıradaki için bize damla taşı lazım.
Bu bakayı buldum.
Onun için ne lazım sence? Maden. Ömer gel.
Bu bakayı buldum.
Ömer benim maden bulma taktiğim var.
Ya ben bakayı yapıyorum. Bakır.
Ömer benim maden bulma taktiğim var.
Geç.
Bak şimdi. Ama buradan bayağı uzaklaşmalıyız.
Yeri mi kazacağım?
Kazmayacağım.
Yeri mi kazacağım? Ne yapacağım? Yeri mi kazacağım?
Arkadaşlar görüyor.
Tamam. Bakır bloğu yapmak için ilk önce bakırları eritmemiz mi lazım?
Evet.
Tamam. Girsin. Kömürle eritiyoruz değil mi?
Yok. İstersen tahtayla da eritebilirsin.
Böyle sordum. Çünkü yeni başladım ben Minecraft'ı. Çok da oynamıyorum. Tabii siz bana Minecraft'ı yükleyene kadar.
Arkadaşlar benim taktiğimi görüyor.
Tala ekrana tıklıyorum, kumu kırıyor kürek. Tıkladım, bak kırdı.
Arkadaşlar siz benim taktiğimi görüyorsunuz.
Ha.
Çok güzel bir taktik değil mi?
Nasıl bir taktikmiş o?
Bak.
Bakayım.
Bak.
Kim?
Yanıma gel.
Ya yanına niye geliyorum?
Hayır hayır, oyunda gel.
Oyunda geliyorum, bekle. Oo.
Bak şimdi.
Ya tamam bazuka.
Patlatıyorum burayı.
Patlatınca bence biraz daha zor olur.
Hayır bak.
Dans niye ediyorsun?
Dans etmiyorum.
Dans ediyorsun.
Etmiyorum.
Ediyorsun.
Ay şuradaki maden mi? Ha yok.
Ben maden.
Tamam sen aşağı doğru kaz.
Kazıyorum. Belki demir falan buluruz. Belki elmas buluruz. Bulma.
Ömer sana yardım etti. Hop maden. TNT patlatarak maden buldum.
Ben de arıyorum.
Ömer bu arada bak. Senin kazdığın yeri şu anda görebiliyorum. Üste bakarsan beni görebilirsin. <laughs> Gel hadi buraya.
Adam başucumda bekliyor.
<laughs> Gel burada maden.
Ben de arıyorum.
Aa bura maden değilmiş. Burayı ben kazmışım.
Evet, orayı sen kazmışsın.
Güm.
Öldüm.
<laughs> Ha bu kasar yardım et.
Ya tamam da gelme daha.
Kanka dur bir en köşeye geçer misin? En köşeye geçer misin?
Ya oğlum ben ne güzel kazıyorum, geliyorsun dibime ya.
Yanlışlıkla öldürdüm. Işınlan bana hadi.
Gelme dibime ya.
Geç köşeye.
Ben ne güzel burada kazıyorum, geliyorsun ya. Bir de çok az kalmıştım abi böyle.
Oğlum aynı yerdeyiz işte. Hala bir şey yok ya. Ha bulduk.
Evet, birazdan bedrock'ı bulacağız.
Bulduk bulduk.
Hani?
Benim tarafımda maden vardı. Pardon yani yanına düştüm de.
Ya yanıma niye geldin?
<laughs> İskelet de geldi.
İskelet öl.
Lan beni öldürdün.
İsmet hala hayatta mı?
Evet.
Benim bir tekim ya.
Hiç kimse. Allah. Ömer TNT patlatıyorum.
Neden?
Kurtulmak için.
Neden? Öldüm.
Ben de öldüm.
Buraya nasıl gideceğiz?
Ben o madenin yerini biliyorum, gel.
Tamam, emerci yapsak suyumuz yok.
Ben yaparım, sen beni miskin.
Miskin değil mi?
Ne?
Nasıl miskin? Miskin ne dedim ya?
Hayır, sen beni miskin dedim.
Hayır, sen dedin ki sen beni miskinle dedin sana.
Gel kurtar beni.
Her şeyi de miskine bağlıyor.
Hadi yok. Buralardan geçmemiştim.
Bu olaydan geçmemiştim tabii. Ağacı bile patlatmış ya.
Ben patlatmadım oraları.
Talacık talacık. Benim demir kazmam bitecek. Demek bana bana bana.
Banana banana.
Banana banana.
Bakayım. Bakayım bitecek mi?
Ne ananası?
Bakayım banana banana. Hayır, bitecekmiş, az kalmış. Benimki de full.
Ha bakır. Ben bakırlardan oda yapacağım.
Ha.
Evet, şimdi kendime.
Buralardan geçmiştim. Buldum.
Buldum. Hala havayı düzelt.
Ömer. Buradan aşağı doğru kazmıştı. Ben şurada bir tane bomba göndereyim. Ne gönderdim hiç bilmiyorum. Ömer evde 3 tane şey var mı demir?
Bilmiyorum.
Çok uzun. Neyse kazayım bari.
Hadi Allah'ım. Slash. Slash kill. Slash kill. Slash kill.
Kendini mi öldürüyorsun?
Evet. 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 Slash kill.
Ömer bak.
Abi.
Ömer öldü. Avit Kuasar tarafından öldürüldü.
O nasıl oldu?
Ben o madeni buluyorum, yine kaybediyorum ben. Evde 3 tane demir var mı?
Yok. 12 tane bakır var.
Demir lazım bana. Ya bakırlarla ne yapacaksın ya? Arkadaşlar ben az bir videoyu durduruyorum.
Abi 9 blokta bakır blok yapılıyor.
Ben az bir videoyu durduruyorum.
Allah yanlışlıkla geçtim.
Benim
Arkadaşlar sivri damla taşı buldum. Hemen almalıyım. Yes.
Talha.
Ne? Birazdan bitiririz. Arkadaşlar yeni öldürün beni. Hemen öldürsünler de yeni mızrağa da geçelim. Ya direkt. Güm. Ne yaptım biliyor musun? TNT şeyi.
Gidiyorum.
Tamam.
Chatte yazıyor Talha.
Okey. Biliyordum.
Oo.
Arkadaşlar bunlardan bir sürü yapıp bunları sandığa koyacağım. Çünkü neden olmasın?
Komik şeysin ya.
İki tane bizde kaldı.
Berkacan çok komiksin Berkacan.
Ne diyorsun ya?
Sen ne diyorsun ya? Sen bayağı iyisin. Ama neydi? Neydi?
Neydi?
Neydi?
Ben nereden bileyim?
Bilmez. Çünkü neden bilesin ki?
Ne yapıyorsun la burada ağzıma girmişsin?
Ağzıma girmedi. Sen benim ağzıma girdin. Şöyle kalsın da MLG yapayım.
Ömer.
Heh.
Ah.
Köşeyim bak vurma.
Oğlum yeni eşyanı verdim ya sana.
Hani?
Ya yerde.
Aldım. Hı, tamam.
Ömer uyusana bir.
Yenici olduk.
Uyu.
Yenici olduk. Bekle ben bir şey yapayım. Oh, baby, baby stay.
Hadi ya. Uyumuyor. Yakınlarda canavar varmış. Ömer sen dışarı çıkıp canavarları öldürür müsün?
O zaman iş başlasın bebeğim.
<laughs> Öldürmeye mi gidiyor? Kapıyı kapatsaydım bari.
Creeper. Senin yüzünden olmuyor.
Hayır onun yüzünden değil. Çok yakınlarda var.
Öl bakalım. Öl. Öl. Kapı atlama sakın. Çünkü öldün.
Lan papağan yüzünden mi uyuyamıyoruz acaba?
Öl. Dostum.
Öl.
Öl. Dostum öl dedim. Öl dedim.
Ya boğulmuş. İlla TNT mi yollayalım ya?
Abi sen daha da
Yolladım gel.
ölecek miyiz?
Hala canavar var ya.
Papağan mı acaba? İskelet varmış.
Al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu.
Allah be. Enderman'e baktım. Sıçtık. Enderman'e baktım.
Aa. İçimden geçti ya.
Kim?
Enderman. Çok korktum. Zombi öl.
Enderman nerede?
Enderman kenarlara gitti.
Ömer.
Hala uyuyamıyorsun.
Ömer. Ömer içeri git. Ömer içeri git. Creeper. Kapattım. Son anda kapattım. Ömer kızma ama şunu yapmak zorundayım, tamam mı?
Sakın kapıyı açma.
Onu yapmayacağım, merak etme.
Gizli bir yerden geçelim ben.
Bunu yapmalıydım.
Neden?
Çünkü ya, uyumak istiyorum artık. Hadi uyu. <laughs> Slash kill ete yazdım. Onu yazınca herkes ölüyor. Görüyor musun? Buğday tohumları bile ölmüş.
Şu iskeleti de öldürelim orada.
Gum.
Hoş hoş.
Allah, pardon yanlışlıkla sana vurdum. Ömer bak eğildim. Hop. Gördün mü?
Oo. Aga niye her şey eğilince oluyor?
Eğilince bak bak bir de böyle bir şey atabiliyorsun. Kaç vuruyor peki? 5. Ömer sıradaki nasıl yapılıyormuş gel bakalım. Arkadaşlar videoyu Evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Onu da bence öbür videoda yaparız.
Ve video için bay bay. Bu sırada gelmesi için harika abone olun. Görüşürüz.